Tarım ve Orman Bakanlığı ile Türkiye Gıda ve İçecek Sanayii Dernekleri Federasyonu gıda okuryazarlığı konusunda işbirliğine gidiyor.
Tüketici ve devlet el ele her geçen gün gelişen gıda konusundaki hem ihtiyaçlar hem de çeşitlilik konusunda o akışa, o hıza yetişebilmek için işbirliği yapmak gerekiyor.
İşbirliğinin yol haritasını belirleyen protokole, Bakanlık adına Gıda ve Kontrol Genel Müdürü Ersin Dilber, Federasyon adına ise Başkan Demir Şarman imza attı. İmza törenine katılan Tarım ve Orman Bakanı İbrahim Yumaklı, tüketicilere doğru bilgi sunmak bizlerin görevi dedi.
En büyük denetçi tüketicinin kendisidir. Dolayısıyla doğru bilgiyi alabileceği ya da doğru bilgiyi edinebileceği her türlü hususu kendilerine sunmak bizlerin görevi.
Bakan Yumaklı, bilinçli tüketicinin önemini de vurguladı.
Tüketicilerimizin de bunları doğru okuyup hakikaten orada bir kamusal denetimi yapabiliyor olmaları, bu anlamda doğruyu yanlışı çok net bir şekilde ayırabiliyor olmaları hem kaynak kaybının önüne geçecektir hem de bir takım şeylerin speküle edilmesinin de önüne geçecektir. Ben çok önemli buluyorum. Emeği geçenlere çok teşekkür ediyorum. Hayırlı olsun.